Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Mr. Bat wants to play.
Evet. Büyük boss. Tamam. Dog olalım. Ya da dog değil ya. Frank olalım. Hadi olsun. İnşallah ben boss olurum. Ah be. Mortis boss çıktı. Şimdi bir sürü Frankenstein. Oo, bir sürü Frankenstein. Bir sürü güçlü karakter. Sesi çok kötü değil mi ya? Abi sesi çok kötü. Kesinlikle sesi çok kötü. Yerinde durmuyor ki. Böyle giderse boss kazanır. Ama yani bence biz kazanırız. Çünkü şuna baksana. Aa abi hile var. Hadi öldürün lan. Hadi öldürün. Vurun be. He aynen kazanırsın bu canla be. Bu canla zaten kazanma ihtimali yok ki. Ben öldürdüm arkadaşlar Mortis'i. Leon tek bir tane kişi var, o da benim. Ben Mortis'e bir vurdum. Pa. Mortis yok oldu. Şimdi bence Meg olalım. Ama bu kostümü değil. Ben böcek kostümünü çok seviyorum herhalde. Siz seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Ya yine mi boss değilim? Olacak iş midir bu?
I won the game. Can I go home now?
Uzak karakter yani. Aa, Allah ekber. Ölmeyeceğim. Öldüm. Tam ölmeyeceğim dedim, öldüm.
Oğlum Meg böyle değildi ya. Meg daha iyiydi. Gel lan buraya. Hayır. Abi bu maç kaybettik galiba. Hadi. Aha. Çok güçlü. Canı azar azar gidiyor. Oha. Oha abi. Hadi lan oradan. Hayır. Hayır ya, kaybettik. Kesinlikle kazanamayız.
Time to reboot.
Kaybettik. En çok hasar veren benim. Ya Dog hasar bile verememiş Dog. Ha. Bot ya. Demek ki bu işlerini anladık. Meg'le olmuyor aga. Aha. Yuh. Efsane bir karakter olacağım. Mesela Spike. Kaka Spike. Ha. Kaka iş başında. Kaka Spike geliyor. Herkese selam veriyor. Ananı. Oha. Ya lütfen artık boss ya. Mortis herkesi öldürüyor ya. Kaka Mortis. Kaka çiş bağırsak aktif. Ananı satayım. Hadi. Ya hadi senize lan.
Hadi lan. Hadi. Hadi. Wow. Miraç. Neden? Lütfen ben olayım artık. Lütfen ben olayım. Lütfen. Lütfen. Duygularım darmadağın. Ananı. Adamın attığı emoji çok güzelmiş. Beğendim. Oğlum ne yaşanıyor lan orada? Ha. Abi. Oğlum bu ne bok mu ya? Çok kötü oynuyor. Aksiyon adamı oğlum. Baka çiş bağırsak. I'm modified. Hadi öldürün. Kaka çiş bağırsak. Kim öldürdü? Kim öldürdü? Kim öldürdü? Ben mi öldürdüm? Yok, ben öldürmedim. Aa. Drak bana ben bilmem ne öldürdü. Tamam ver lan. Şerefsiz. Şerefsiz o. Lan o karakter bende yok mu? Alayım oğlum o zaman. Ha istesem alırım da. Ya yeter artık ben alayım. Oha bu nasıl bir karakter Chester? Chester ne ara onu öğrendim be kardeşim? Oo kanka Surge sıkıntı. Surge güzel günlerimizi hatırla be kanka. Surge güzel günlerimizi hatırla. Aa, aa, aa. Gel buraya. Gel buraya lan. Yakalayacağım seni. Vah! Kaka! Şiş! Boyso! Aa! Ya Sigma ya. Gel lan buraya. Kaka çiş bağırsak. Yok o benim. Ya.
Duygularım bana da ananı satayım. Abi hiper şarjlı üstüme atladı. Ah, boynum çok ağrıyor. Yerim belli. Vay kaka şişmansa. Aa! Salacağım artık. Yemin ederim saldım. Aa! 100 kilo fasulye yedim abi. Ay, kaybettik. Ben burada öldüreceğim. Şu takım. Kazanan yenilgin motherfucking lan. Oğlum beni adam hep öldürdü ya. Bak kaçıracak artık. Lütfen artık ben olayım. Artık olmazsa bu son turum. Eğer ben değilsem artık son turum. Sonra videoyu bitiriyorum. Eğer bu turu kazanamazsak videoyu bitiriyorum. Eğer kazanırsak video devam ediyor. Evet, herkes duydum. Eğer kazanırsak yani video devam ediyor ama kaybedersek videoyu bitiriyorum. Evet. Her YouTuber sözünü tutar. Mısırlarına hayran değiliz, tamam mı? Aha, burada burada burada. Wow! Oha. Oha, adamım hayırdır? Ey ey ey, biraz yavaşla dostum. Gel lan buraya. Gel lan adamsan. Gel lan adamsan. Hadi tıkadık yolunu. Hadi öldürün artık şunu. Videoyu devam ettireceğim.
Bu video devam etmeli. Aa, öldürün. Hadi. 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 İşte bu. İşte bu. Oh, video devam ediyor. Ay. Oğlum son dakika kazandık. Yemin ediyorum son dakika kazandık. Has. Ananı satayım. Frankenstein biz %100 kaybettik. Eğer bunu kaybedersek video bitiyor arkadaşlar. Savaş ortamında şarkı söylerim mi Frankenstein? Mortis Suriyeli çıktı. Nasıl? <laughs> Beni vurmasın abi. Ananı satayım. Hadi. Hadi. Bismillah. Hadi. Bu maç bizde abi. Frankenstein şu anda error verdi. Ya ben öldürüyordum. Mortis. Mortis öldürdü. Suriyeli. Şerefsiz Suriyeli Mortis. Tis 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 tis. Tis otistik. Uuu, biraz şuradan. Hadi lütfen artık ben olayım ya. Yeter ama ya. Aa, artık bu son tur abi. Bu son tur. Bu tur maçı kazanamazsak video bitiyor. Aa! <coughs> Sizin için çok uzun bir video yaptım. Gel yavaşla biraz. Orada yavaşla biraz dostum. Tam isabet ya. Hadi alırız ya. Hadi lan alırız, mal çıktı. Ama bu gerçekten son tur abi. Çünkü çok uzun bir video oldu.
Hadi. Benim bildiğim kadarıyla en çok şey videosu çeken, en uzun Brawl Stars videosu çeken YouTuber'ım şu anda herhalde. All Sigma Boys. Hadi. Ah. Ah. Evet. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.